İlgili güzel bir sorumuz var. Öz kütleleri sırasıyla D K, D L ve D M içleri dolu K L M cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi değerli arkadaşlar, bu cismin üçü de yüzer durumda oldukları için şunu söyleyebiliriz. Kaldırma kuvveti bu cisimlerin ağırlığına eşittir. Şimdi yazıyorum. Kaldırma kuvveti V batan D sıvı çarpı G. Cismin ağırlığını yazıyorum. Ağırlık M çarpı G idi. Onu da açıyorum. D cisim V cisim çarpı G. Şimdi buradan G'leri karşılıklı olarak sadeleştiriyorum. Cisimlerin öz kütlesini bulmak istiyorsam bunu tek başına bırakacağım. Şimdi bunu tek başına bırakırsam buradaki cismin hacmi diğer tarafa bölü olarak gidecek. Dolayısıyla batan hacmin e, cismin hacmine oranı bize arkadaşlar cisim ile sıvının öz kütleleri arasındaki ilişkiyi verir. Bu bizim için önemli. Bunu bulursak soruyu çok rahatlıkla artık çözebiliriz. Yani şöyle diyebilirim. K cismi için yazıyorum arkadaşlar. Bakın yarısı batmış. O zaman batan hacim V diyeyim. E, tamamına iki V. Bakın şuraya arkadaşlar şöyle yaptım yani. Şu hacme V dedim. Şuna da V dedim. Batanın tamamına oranı. Mesela burada sıvının öz kütlesine iki D ya da daha farklı bir değer vereyim. En iyisi dört D olsun. Şuraya dört D dediğim zaman arkadaşlar bakın K'nin cismi K cisminin öz kütlesini iki D bulmuş oldum. Yani ne oldu? Sıvının öz kütlesi dört D iken dört D iken cismin öz kütlesi hacim yarısı battığı için yarısı battığı için öz kütlesini iki bulmuş oldum. Diğerlerini de bu şekilde bulabilirim. E, L cismi yükseklik orta e, orta kısmına kadar batmış ama hacimce şuradaki hacim buradan daha fazla. Eşit veremeyeceğim için e, bir de iki katından daha fazla olduğu için bire üç dedim mesela. Ben e, sıvının öz kütlesine dört D demişsem bakın batanın tamamına oranı. Batan üç, tamamı dört. O zaman yazıyorum. D L eşittir batanın tamamına oranı çarpı dört D. Buradan arkadaşlar L'nin öz kütlesine üç D diyebilirim. Tabi bu gerçek değer değil. Sonuçta ben sıralama istediğim için böyle yapıyorum. M için de yapalım. Batan bu. Tamamı arkadaşlar ne olsun? dört V olsun. O zaman batanın tamamına oranı çarpı sıvının öz kütlesi. Buradan da D bulurum. Dolayısıyla büyüklükler arasında e, L'nin öz kütlesi en büyük olur. Sonra K gelir. En küçük de M olur. Bu durumda cevabımız L K M olur. Şimdi bunu detaylı olarak söyledik ama kısaca şöyle diyebilirdik. Bakın sıvının öz kütlesine iki D dedim. K cismi yarısı batmış. Dolayısıyla öz kütlesi sıvının öz kütlesinin yarısı. E, L'nin öz kütlesinin e, değeri bakın hacminin yarısından fazlası battığı için o zaman yarı olan iki D'den daha büyük olacak. M'nin öz kütlesi ise yarısından az battığı için yarı olan iki D'den daha küçük olacak deyip bu şekilde de sıralama yapabilirdiniz. Evet arkadaşlar, bu sorumuz böyle. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup destek olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek